Merhaba gençler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Günay Yayınları Bumerang serisi üçüncü ünite Bumerang Testler bir ile dersimize devam ediyoruz. Gençler, birinci sorumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak birinci sorumuzda dersimize başlayalım. Verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ne yapıyoruz gençler? Öncelikle bakın buradaki çarpma işlemlerini yapıyorum. dört ile beş x'i çarpıyorum. yirmi x. dört ile eksi altıyı çarparsam eksi yirmi dört. Evet, eksi iki ile üç x'i çarpıyorum. Eksi altı x. Eksi iki ile eksi, eksi sekiz çarpıyorum. Artı on altı. Buradan gençler yirmi x ile eksi altı x'e bakın benzer terimleri toplarsam yirmi eksi altı daha on dört x. Eksi yirmi dört ile de artı on altıyı toplarsam eksi sekiz. on dört x eksi sekiz sorumuzun yanıtıdır. A seçeneği doğru yanıt olur diyoruz. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza geçelim. İşlemin sonucu gençler olan cebirsel ifadedeki x'in katsayısı kaçtır? Arkadaşlar burada normal işlemimizi yapabiliriz. Bakın bir de ikinci bir kısa yol söyleyeceğim. Ama nerede? Sadece x'in katsayısında. Buraya lütfen dikkat. Şimdi ne yapıyorum gençler? Öncelikle birinci ile birinciyi çarpıyorum. Birinci ile ikinciyi çarpıyoruz. dört x ile üç x'i çarparsam on iki x kare. dört x ile yediyi çarpıyorum. Artı yirmi sekiz x. beş, eksi beş ile üç çarpıyorum. üç x çarpıyorum. Eksi on beş x. Eksi beş ile artı yedi çarpıyorum. Eksi otuz beş. Evet, buradan gençler düzenlersem on iki x kareyi aynı yazıyorum. Benzeri yok. yirmi sekiz x eksi on beş x daha gençler ne olur? on üç x eksi otuz beş olur. Bizden x'li terimin katsayısını istemişti. Evet, on üç x'in katsayısında gençler nedir? Katsayı burada on üçtür ve B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Peki gençler, bir de şöyle düşünelim gençler. Yukarıyı temizliyorum. Evet, benden sadece x'li terim istediği için gençler x'li terim istiyor. Dikkat edelim. O halde şöyle yapalım. Bakın ben burada dört x ile yediyi çarparsam yirmi sekiz x olur. Bir de eksi beş ile üç x çarparsam, evet bunlar sadece x'li terimdir gençler. Ne, yap ne yapmadım? dört x ile üç x'i çarpmadım çünkü x kareli ifade çıkacak diyorum. dört x ile yirmi yedi çarparsam yirmi sekiz x, eksi beş ile üç x'i çarpıyorum. Eksi on beş x. Bakın buradan da on üç x olduğunu görüyorum. Ve yine katsayının on üç olduğunu işaretliyorum. Evet, devam edelim. Üçüncü sorumuzda A B C'de dikdörtgeni biçimindeki bir kafeteryanın sekiz masalı bir krokisi verilmiştir. Bu, ka-, e, bu kafeteryada masalara ayrılan alanların her biri eş karesel bölgedir. Dikdörtgenin kenar uzunlukları dört x eksi bir ve iki x artı bir, e, iki x artı dört metre ve karelerin bir kenarının uzunluğu x eksi bir metre olduğuna göre kareler dışında kalan kısmın alanlarını metrekare cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi gençler ne yapmam gerekir? Dikdörtgenin alanından bakın buradaki sekiz tane masanın alanını çıkarmamız gerekir. Peki dikdörtgenin alanı neydi gençler? dört x eksi bir ile iki x artı dördü çarpacağız. Dikdörtgenin alanı diyorum. dört x eksi bir çarpı iki x artı dört dikdörtgenin alanı verir. Şimdi dört x ile iki x'i çarptım. sekiz x kare. dört x ile dördü çarpıyorum. Artı on altı x. Eksi bir ile iki x'i çarpıyorum. Artı iki, pardon, eksi iki x. E şurayı güzel yazalım. Eksi bir ile dört çarpıyorum. Eksi dört. Düzenleyecek olursam gençler sekiz x kare on altı iki çıkarırsam gençler on dört x eksi dört bize dikdörtgenin alanı verir. E şimdi bir tane masanın alanı bir kenarı gençler x eksi bir'di. O halde x eksi birin karesi diyoruz. Veya x eksi bir ile x eksi biri çarpıyoruz. Fark etmez diyelim. E ne yapar gençler? Birinci terimin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi bir x. İki katı eksi iki x. Ve ikinci terimin karesi artı bir. Bu gençler bir tane. sekiz tanesinin alanı sekiz çarpı x kare eksi iki x artı bir. Bu sekizi içeri dağıtırsam gençler ne olur? sekiz x kare eksi on altı x artı sekiz olur. Evet, buradaki toplam masa alanını dikdörtgenin alanından çıkaracağız dedim. E, dikdörtgen alanı sekiz x, sekiz x kare artı on dört x eksi dörttü gençler. Evet, buradan sekiz x kare eksi on altı x artı sekizi çıkarıyorum. Evet, çıkarma işleminde biliyorsunuz gençler eksi sağdaki parantezin işaretlerini değiştir demiştim. Şimdi parantezin parantezleri kaldırarak tekrar yazalım. sekiz x kare artı dört, on dört x eksi dört. Bakın eksi dağıtırsam eksi sekiz x kare eksi on altı x artı on altı x'e döndü. Ve eksi artı sekiz de gençler eksi sekize döndü. Şimdi baktığımız zaman sekiz x kare eksi sekiz x kare gitti. on dört x on altı x daha otuz x eksi dört eksi sekiz daha da eksi on iki. otuz x eksi on iki olur alanımız. Buradan da C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır deriz. Evet sevgili gençler, devam edelim.
K L M N dikdörtgeninde P, R ve S bulundukları kenarların orta noktalarıdır. E, tam orta noktalarına gelmiş. K L dört x artı iki, K N dört x eksi iki santimetredir. Buna göre boyalı üçgenler kesilip çıkarıldığında kalan bölgenin alanını gösteren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi gençler öncelikle ben dikdörtgenin alanını bulmak istiyorum. Şimdi uzun kenarımız dört x artı iki. E, bu dikdörtgenin alanı diyeceğiz. Kısa kenarımız da dört x eksi iki. Şimdi bunları çarpacağım gençler. Ee, arkadaşlar bakın dört x ve iki. Bir artı bir eksili yazıldı ya. Ben burada şunu düşünüyorum. Ee, aynı ifadeler olduğu için gençler aslında bu iki kare farkıdır. Yani dört x'in karesi on altı x kare yapar. E, ikinin karesi dört yapar ve bunu birbirinden çıkartarak aslında bu ifadenin buna eşit olduğunu söyleriz. Peki bir de arkadaşlar istersek çarparak gösterelim. Bakın dört x ile dört x'i çarpıyorum. Alttan yazıyorum on altı x kare. dört x ile eksi iki çarptım. Eksi sekiz x. Artı iki ile dört x çarpıyorum. Artı sekiz x. Artı iki ile eksi iki çarpıyorum. Eksi dört. Buradan gördüğünüz gibi gençler eksi sekiz ile artı sekiz gitti. on altı x kare eksi dört kaldı. Dikdörtgen alanı. E şimdi tam orta noktası dediği için bakın bunun tamamı dört x artı iki idi. Şimdi ikiye bölersem gençler iki x artı bir olur. P L'nin uzunluğu. E dört x eksi iki tamamıydı. ikiye bölersem iki x eksi bir olur. Şimdi gençler buradan e, dikdörtgenden iki tane üçgen çıkaracağım. Bakın iki x artı bir ile iki x eksi bir bizim dik kenarlarımız. O halde bir tane üçgen alanı için üçgenin alanı diyorum. iki x artı bir çarpı iki x eksi bir. Gençler ne yaparız? Üçgenin alanında ikiye böleriz. Burada iki tane üçgen olduğu için arkadaşlar bunu da direkt iki ile çarparsam üçgenin alanları toplamını bulurum. Bakın ikiler birbirini götürür. iki x artı bir ile iki x eksi biri çarparsam aslında yukarıda söylediğimiz gibi gençler. Bakın bir artılı bir eksili ise bunlar iki kare farkı demektir. O halde birincinin karesini aldım. dört x kare. birin karesi bir ve bunları çıkartarak bakın üçgenin alanları toplamıdır gençler. Bu üçgenin alanları toplamı. Şimdi ne yapacağım? O halde dikdörtgenin alanından yani on altı x eksi dörtten on altı x kare eksi dörtten dört x kare eksi biri çıkaracağız. Şimdi parantezleri kaldırarak tekrar yazalım.
Eksi içeri dağıtırsam eksi dört x kare ve artı bir oldu. Buradan on altı x kareden dört x kareyi çıkartırsam on iki x kare. Eksi dört artı bir daha eksi üç. on iki x kare eksi üç cevabını Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak görüyoruz. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, beşinci soruda yukarıda bir kenar uzunluğu x santimetre olan ve karelerden oluşan kare şeklindeki modelde beyaz renkli toplam alanı santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali hangisidir diye soruyor. Şimdi gençler tüm şeklin bir kenarı arkadaşlar x ise alanı x karedir. Şimdi buradan ne yapıyorum gençler? Şu mavi boyalı bölgelerin alanını çıkaracağım. Bakın bir tanesi y karedir. Şimdi kaç tane mavi var gençler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. O halde on altı tane y kareyi çıkarıyorum. Evet, buradan iki kare farkı dersem, bakın fark gördüm ve iki terimli. O halde kareköklerini aldım. X ve dört y. Bunları bir eksi bir artı yazıp çarparız gençler. X artı dört y ve bunları çarpma durumuna getirsek çarpanlarına ayrılmış halini yazarız. X eksi dört y çarpı x artı dört y ve B şıkkı buradan sorumuzun doğru cevabıdır diyoruz. Evet, devam edelim. Mektup zarfının kenar uzunlukları santimetre cinsinden aşağıda verilmiştir. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki kapağı açık olan mektup zarfının kapağı kırmızı, diğer kısımlar mavi renktedir. Buna göre mektup zarfının kapağı kapatıldığında ön yüzdeki mavi alanı santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi gençler kapatıldığında bakın buradaki gençler yerde ne olacak bizim için? Kırmızıya dönecek. Aslında benden bu ikisinin toplamını istiyor diye düşünelim. Yani aslında ben bakın buradaki dikdörtgenin alanından şöyle göstereyim gençler. Evet, bu dikdörtgenin alanından gençler buradaki üçgenin alanı çıkarmam gerekir diye anlıyorum. Peki şimdi dikdörtgenin alanı bulalım gençler öncelikle. Dikdörtgenin alanı diyorum. Evet, bir kenar dört x artı dörttü. Diğer kenar iki x artı altı. Bunları çarparsak dikdörtgenin alanını buluruz. dört x ile iki x'i çarptım sekiz x kare. dört x ile altıyı çarpıyorum artı yirmi dört x. dört ile iki x'i çarptım artı sekiz x. dört ile altıyı çarpıyorum artı yirmi dört. Düzenlersek benzer terimleri topluyoruz. yirmi dört sekiz daha gençler otuz iki x.
Artı yazdım. Artı yirmi dört bizim dikdörtgenimizin alanı. Peki üçgenin alanını bulacağım. Şimdi bakın gençler, burası x ise tamamı iki x artı altı idi. Şimdi ben iki x artı altıdan x'i çıkartırsam x artı altı kalır. Evet, buradaki üçgenin yüksekliğine gençler. Evet, üçgenin alanını nasıl buluyorum gençler? X artı altıyı tabanın uzunluğuyla yani dört x artı dört'e çarpıyorum. Şimdi gençler işlem kolaylığı olsun diye şu dört x artı dördü e, dört parantezine almak istiyorum. Bakın dört parantezine alırsam x artı bir kalır. Şimdi üçgenin alanı e, tabanla yüksekliği çarpıyoruz. Yani dört x artı dört yerine dört çarpı x artı bir yazdım. Yüksekliğimizde x artı altı bölü iki diyoruz gençler. Üçgen olduğu için. iki ile dört sadeleştirelim. iki kaldı. Şimdi x artı bir ile gençler x artı altıyı çarpacağız. Şöyle sırayla çarparım. ikiyi yazıyorum. X ile x'i çarptım. X kare. X ile altıyı çarptım. Artı altı x. bir ile x'i çarptım. Artı x. bir ile altıyı çarptım. Artı altı. iki çarpı x kare. iki, altı x, bir x daha yedi x artı altı. Buradan ikiyi dağıtacak olursam gençler. iki x kare artı on dört x artı on iki. Şimdi kalan alanı bulmak için ne yapıyorum? Dikdörtgen alandan bunu çıkaracağım. Yani sekiz x kare artı otuz iki x artı yirmi dörtten iki x kare artı on dört x artı on ikiyi çıkaracağız. Şimdi gençler parantezleri kaldırarak tekrar yazalım. Evet, eksiyi dağıtırsam eksi iki x kare. Bakın artı on dört x eksi on dört x'e dönüyor. Artı on iki de eksi on iki oldu. Şimdi sekiz x kareden iki x kareyi çıkardım. altı x kare otuz iki x on dört x çıkartırsam gençler ne olur? E, otuz ikiden on dört çıkartırsak e, on sekiz x yirmi dörtten de on ikiyi çıkardım. Artı on iki. Peki. Şimdi arkadaşlar bunu da ortak çarpan parantezine alacağım. Bakın üç terimde altı ortak çarpanıdır. O halde altı x kare on sekiz x'i altıya böldüm üç x, on ikiyi altıya böldüm artı iki. altı çarpı x kare artı üç x artı iki bizim sorumuzun yanıtıdır. Bu ifadeyi de A seçeneğinde doğru yanıtı olarak görüyoruz. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Evet, A, B, C, D ve D, E, F, G birer karedir. Verilenlere göre mavi bölgenin alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi ne yapıyoruz gençler? İki kare farkı özdeşliğinden faydalanacağım. Bakın büyüğün alanı dört x artı üç ise dört x artı üçün karesidir. Eksi küçüğün alanı gençler bir kenarı x eksi bir'di. Evet, bu da x eksi bir'dir. Gençler burada şunu yapabiliriz. E, büyük karenin alanını bulur. Küçük karenin alanını bulur. Bunları birbirinden çıkarabilirim. Veya iki kare farkından faydalanmak daha kolay olur diyorum. Bakın şöyle yapıyoruz. Bunların kareköklerini düşünelim. dört x artı üçün karesinin karekökü dört x artı üçtür. X eksi birin karesinin karekökü de x eksi bir'dir. Şimdi gençler kuralımız neydi? Bu kareköklerini aldığım sayıları bir eksili bir de artılı yazıp çarpacağım. Bakın önce eksili yazalım. dört x artı üç eksi x eksi biri lütfen bakın parantez için aldığıma dikkat edin. Çarpı bir de artılı yazıyorum. Toplarken paranteze almak zorunda değilim. X eksi bir olarak topladım. Şimdi bakın buradaki eksiyi dağıttığımı düşüneceğim. O halde dört x'ten x'i çıkarıyorum. üç x. Evet, üç ile de gençler eksi eksi artıya döndü. üç ile de biri topluyorum. Artı dört oldu. E, sağ tarafını düzeltirsem dört x bir x daha beş x. üçten de iki, üçten de biri çıkarıyorum. Artı iki. Bakın üç x artı dört çarpı beş x artı iki cevabı A seçeneğinde doğru yanıt olur diyoruz. Evet, devam ediyorum gençler. Bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, sekizinci soruda A ve B birbirinden farklı doğal sayılardır diyor. üç x eksi A çarpı x eksi iki b çarpımında sabit terim on sekiz olduğuna göre x'li terimin katsayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi gençler bize verilen ifadeyi bir çarpalım. Bakın üç x ile x'i çarparsam üç x kare. üç x ile eksi iki b'yi çarpıyorum. Eksi altı x b. Eksi a ile x'i çarparsam eksi ax. Eksi a ile eksi iki b'yi çarpıyorum. Artı iki a b şeklinde yazdım. Peki gençler bakın burada x'li terimimiz hangisi bizim veya şöyle söyleyeyim. Sabit terim on sekiz olduğuna göre sabit terim x'li olmayan terimdi. Bakın burada iki a b gençler bizim sabit terimimizdir. O halde iki a b eşittir on sekiz olduğuna göre o halde A B ne olur arkadaşlar? dokuz olur. Yani A çarpı B dokuzdur. Burada A B'nin alacağı değerler bakın bir kere dokuz olabilir. üç kere üç olabilir. Bir de gençler ne diyoruz? E, dokuz kere bir olabilir. Şimdi A ve B birbirinden farklı dediği için üç kere üçü almıyorum. Yani A ve B bir arkadaşlar ya bir ya dokuz olacak diyoruz. Peki gelelim arkadaşlar şuraya. X'li terime baktığım zaman ortadaki terim. Şimdi bunları arkadaşlar şöyle yan yana yazalım. Eksi altı x b eksi ax. Ben bunu x parantezine alacak olursam gençler.
X çarpı eksi altı b eksi a kalır. Şimdi gençler eksi altı b eksi a'da. Şimdi ben burada değer vereceğim gençler. bir ve dokuz verebilirim. dokuzda bir verebilirim. Şimdi x'in katsayısı zaten bunun çarpma durumunda olandır. Bakın burası katsayımız. Şimdi ben x yerine b yerine bir, a yerine dokuz verirsem. Bakalım gençler. Eksi altı çarpı bir eksi dokuzdan eksi altı ile bir çarptım. Eksi altı eksi dokuz. Eksi on beş cevabını bakın gördük. O halde C şıkkı doğru yanıttır diyoruz. Şimdi bir ve dokuz olmasaydı gençler dokuzda bir deneyecektim. Ve oradan da yine sonucu bulmaya çalışacaktık diyoruz. Evet, buradan C şıkkı sorumuzun doğru yanıtı olarak işaretlenir. Evet, devam edelim. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, dokuzuncu soruda işlemin sonucu kaçtır? Gençler pay kısmında baktığımız zaman bakın bu bizim için tam kare bir ifadedir. O halde kareköklerini yukarı yazıyorum. yüz bir. Bunun karekökü doksan dokuz. Şimdi gençler ikisinin çarpımı bakın ne yapar? yüz bir çarpı doksan dokuz. İki katı gençler ortadaki terim verdi. O halde ne diyorum? yüz bir ile doksan dokuzu ikinci terimin işaretiyle yazıyorum. Yani yüz bir artı doksan dokuzun karesidir diyoruz yukarıdaki ifade. Evet, paydaya baktığımız zaman gençler iki kare farkıdır. Karekökleri yüz bir ile doksan dokuzdu. Bunları bir eksi bir artılı yazıp çarpıyorum. Yukarıdaki gençler kareyi çarpma durumunda yazarsam nedir? yüz bir artı doksan dokuz kare olduğu için iki kere bunu çarpma durumunda yazıyorum. yüz bir artı doksan dokuz demektir. Bölüm yüz bir eksi doksan dokuz çarpı yüz bir artı doksan dokuz. Şimdi gençler bakın burada yüz bir artı doksan dokuz, yüz bir artı doksan dokuz birbirini götürür. yüz bir artı doksan dokuz iki yüz yapar. yüz bir eksi doksan dokuz da iki yapar. iki yüzü ikiye bölersek sorumuzun yanıtı yüz olur diyoruz. Ve C şıkkını doğru yanıtı olarak işaretliyoruz. Evet, devam edelim. onuncu sorumuza bakalım. Evet gençler, onuncu soruda aşağıda verilen kısa kenarın uzunluğu dört santimetre, uzun kenarın uzunluğu üç x artı iki santimetre olan dört eş dikdörtgen tahta şekildeki birleştirerek çerçeve oluşturmuştur. Buna göre fotoğrafın konulacağı beyaz bölgenin alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadeyi istiyor. Şimdi gençler uzun kenarı üç x artı iki. Bakın buraya baktığımız zaman içerideki burası zaten üç x artı ikidir.
Şimdi gençler şu kenara ihtiyacım var. Şimdi benden beyaz bölgenin alanı istedi. Şimdi kısa kenar dört olduğuna göre bakın burası dörttür. E burası da dörttür. O halde ben burayı bulmak için bakın dört, dört daha sekiz yapar. O halde üç x artı ikiden sekizi çıkartırsam üç x eksi altı olur. Bakın buradaki kısa kenarımız. E, alanı bulmak için üç x artı iki ile üç x eksi altıyı çarparız. üç x artı iki çarpı üç x eksi altı diyorum. Şimdi üç ile üçü çarparsam üç ile üç x, üç x ile üç x'i çarparsam dokuz x kare, üç x ile eksi altıyı çarpıyorum eksi on sekiz x, iki ile üç x'i çarpıyorum artı altı x, artı iki ile eksi altıyı çarpıyorum eksi on iki. E, düzenlersem gençler dokuz x kare eksi on sekiz altı daha eksi on iki x ve eksi on iki sorumuzun yanıtı olur. Bunu da nerede görüyoruz gençler? Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak görüyorum. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.